Bu akşam Kosta alınacak, gene üstüne meyve suyu döktü.
Kosla Sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Türkiye'nin beklediği fırsat. Cep telefonunda büyük buluşma. Nokia Turkcell bir arada. Telefonunuz Nokia, kartı Turkcell. Çok uygun taksitlerle. Nokia Turkcell fırsatını kaçırmayın. Turkcell kartlı Nokia'lar Başarı Elektronik ve Beko bayilerinde.
Cami halılarında öncü kuruluş. Atlantik, kaliteli yünlü halı.
Anneciğim, tank yapabilir miyim?
Tabii. Önce bir buzdolabına bak istersen.
Tank gerçek meyve tadıdır.
Anneciğim harikasın.
Feray ve Seray ikiz kardeş. Aralarındaki tek fark diş macunları. Dişlerini her gün fırçalıyorlar. Ama bakın, Feray'ın dişleri lekeli, Seray'ınkiler ise bembeyaz. Çünkü o yeni AquaFresh Whitening kullanıyor. İçerdiği özel Tri-Clean sayesinde zamanla oluşmuş lekeleri dişinize zarar vermeden temizler. Doğal beyazlığını geri kazandırır. AquaFresh eşsiz üçlü koruma faktörü sayesinde dişinizi çürümelerden korur, beyazlatır, ferahlık verir. Yeni AquaFresh Whitening. Dişinizdeki doğal beyazlık için her gün güvenle kullanın.
Yalıtım mı? Yalıtım da ne la İzo kardeş?
Duvarlara, çatıya izocam kaplamak lazım.
E duvara sıva yaptık ya, daha ne yapak baba?
Yani üzerine ceket giydin ama içinde hiçbir şey yok. Oldu mu şimdi Üzeyir Kalfa?
Ha benim ördüğüm duvardan Hami'nin frikikleri bile geçemez da.
Yalıtımsızsa? Ben bile geçerim. Ama burayı yalıtırsak... İzocam sayesinde yazın terlemek, kışın üşümek yok. Ama daha önemlisi yakıt parası ödemekten kafayı üşütmek yok.
Ula Cemal, ha bu İzo'ya demli bir çay kat gel bakayım.
Bu İzo yalıtımı da öğretecek, tasarrufu da. Çünkü İzocam akıllı yalıtım, akıllı yatırım demek.
Hani kasetçiydi la?
Mutfak ve banyo için bir tek temizleyiciye ihtiyacınız var. Cif Krem. Cif Krem öyle güçlü ki mutfaktaki yağ lekelerini, kurumuş yemek artıklarını kolayca temizler. Banyodaki sabun ve kireç artığını, vücut kirini olmadan yok eder. En zor kirler olmadan sizi yormadan çabucak temizlenir. Cif Krem'le her yer tertemiz, pırıl pırıl. Olmadan yorulmadan hem mutfakta hem banyoda. İşte Cif gücü.
Var mı benden iyi dans eden? Senden, benden, bizden.
Müzik farklı, figürü farklı, hareket farklı.
Açık seçik, açık seçik, ortada.
Merhaba, kolay gelsin.
Bu Demir Bey değil mi ya? Arkadaş da bankacı herhalde.
Evet, bankacıyım.
Sizce de artık bazı şeylerin değişmesinin zamanı gelmedi mi?
Sor bakayım neyi değiştirecekmiş?
Biz aramızda ne güzel eğleniyorduk. Siz neyi değiştireceksiniz?
İşin rengini, şeklini değiştirmeye geldim.
Neydi neyini?
Tavrını, tarzını, havasını, ortamını, kısaca bankacılığı kolaylaştırmaya geldim.
Tamam tamam tamam, dansını görelim, dansını.
Tabii, neden olmasın? Senin için. Sadece senin için. Demirbank Bireysel. Bankacılığı sizin için çok kolaylaştırıyoruz.
Demirbank iyi günler diler.
Oğlum sen şaşırttın kendini galiba.
Hmm. Pardon beyefendi ama ne var ne yok?
Peşin fiyatına taksit var, vade farkı yok.
Şimdi İstikbal'de model model, desen desen bütün koltuk takımları vade farksız, peşin fiyatına tam altı taksitle. Bu kampanyada yok yok.